Vatan Caddesi'nde kaza.
Alanya'nın Mahmutlar Mahallesi'nde yaşanan trafik kazası, kırmızı ışık ihlalinin ne kadar tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini bir kez daha gözler önüne serdi. Barbaros Caddesi ile Vatan Caddesi kavşağında meydana gelen kazada, motosiklet sürücüsü kıl payı hayatta kaldı.
Vatan Caddesi'nde kaza. Şu anda şu anda çok zor durumda bir hastası var. Yabancı uyruklu bir e, kişi yardımcı oluyor şu anda. Evet, ambulans, ambulans çağırın, ambulans.
Olay, bir aracın kırmızı ışıkta geçmesi sonucu motosikletle çarpışmasıyla gerçekleşti. Çarpışmanın şiddetiyle motosiklet sürücüsü yere düştü ve ayağından yaralandı. Kaza anının güvenlik kamerasına yansıması, olayın nasıl gerçekleştiğini net bir şekilde ortaya koydu. Kazada en dikkat çeken detay, motosiklet sürücüsünün kask takmış olmasıydı. Kaza yerine çağrılan sağlık ekipleri, yaralı motosiklet sürücüsüne ilk müdahaleyi yaparak hastaneye sevk etti. Sürücünün sağlık durumunun stabil olduğu öğrenildi.